Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün yeni aldığım çiçekleri sizinle tanıştırmak istedim arkadaşlar. Çok istediğim ve çok da sevdiğim bir bitki türü, çiçek türü aslında Kohlerya, diğer ismiyle Japonküpelisi ve komşuçatlatan ismiyle de karşımıza çıkıyor arkadaşlar bu prensesler. Evet, şöyle kendileri çok değerli ve çok e, harika oldukları için şöyle bir gümüş tepside size sundum arkadaşlar. Tabii işin esprisi ve benim için çiçeklerin hepsi kıymetlidir. Gördüğünüz gibi hemen yanı başımda ve arka tarafımda melek kanadı, şöyle durayım. Evet, e, benim için hepsi çok değerli arkadaşlar. Evet, e, daha önce de belirtmiştim. Daha önce de videolarını çekmiştim. Halil İbrahim Tülek kardeşimin e, serasına uğradım. Oradan geçerken dedim kapı çaldı, hemen bir bakayım. Ve tabii oradan geçmişken de e, çiçek almadan geçemezdim arkadaşlar. Çok aradığım ve sevdiğim e, Kohlerya, diğer ismiyle Japonküpelisi ve harika rizonlar aldım arkadaşlar. Diğer ismiyle komşuçatlatan. Gerçekten komşuçatlatan benim prenseslerim. Evet, rizonları çok güzel. Küçük olanlar da var, büyük olanlar da var arkadaşlar. E, şansıma, kısmetim artık ne çıksa çok uygun aldım. E, fiyatını şimdi söylemeyeyim arkadaşlar. Zübeydeciğim senin yanına. E, fiyatını söylemeyeyim dedim ya arkadaşlar. İnternetten Halil İbrahim Tülek Eslem Çiçekçilik hem Face'de, e, Face'de sayfası var hem de Instagram'da sayfası var. Oradan ulaşıp irtibat kurup kendisiyle görüşebilirsiniz. Şöyle şey yapayım. Ama çok uygun aldım. Kardeşim sürekli Allah razı olsun uygun veriyor. Ee, fazla da böyle internette ben o bakıyorum arkadaşlar çiçek satışlarına, çok pahalı. Biraz da vicdan, merhamet. Ama ben ne zaman bu kardeşimden çiçek aldıysam çok da memnunum. Ee, Osmaniye Eslem Çiçekçilik e, diye yazdığınız zaman da irtibat telefonu çıkıyor aslında. Oradan da iletişime geçebilirsiniz. Evet, şöyle bir paketler içerisinde hem isimlerini saydı. Elvira diye bir isimde şöyle kocaman bir rizonum var. Böyle de toprak hazırladım arkadaşlar. Bunun üzerine zaten daha önce menekşelerim vardı benim. Üzerlerinde isimleri var ama onları şimdi benim kızım e, üzerini çizecek ve yeni prenseslerimize şöyle toprak hazırladık. Nemli bir toprak hazırladık. Şöyle birazcık beriye getireyim annem onu. Şöyle şu prensesimizi şöyle alalım. Bunu da böyle alalım. Hı. Evet, şöyle sera içerisine toprak nemlendirdim. Şöyle saklama kaplarının içerisine biraz toprak nemlendirdim arkadaşlar. Normal e, dinlenmiş suyla beraber e, koydum ve buradaki bardaklarımıza da milkshake bardakları bunlar. Şöyle kapakları var. Üzerini sera haline getireceğim. Evet, rizonlarımızın hem üzerine ismini yaz bebeğim hem de rizonlarımızın dikimini yapalım. Ve bu arada iki tane daha prenses aldım. Yanı başımda hemen gözüküyor o nazik prensesler. Evet.
Bakar mısınız şu güzelliğe? Kocaman rizomları var ve yaprak vermeye başlamışlar arkadaşlar. Şimdilik böyle az az bardaklara ben toprak koydum. Ee, biraz üzerlerine koyacağım. Çimlendikten sonra, kök attıktan sonra, biraz büyümeye başladıktan sonra üzerlerine biraz daha toprak ilave edip fide haline getireceğim. Sonra da saksılarımıza biraz yeterlince büyüdükten sonra saksılarımızı büyütebiliriz. Evet, bunların üzerini e, Halil İbrahim kardeşim sağ olsun söyledi. Şöyle birazcık şey yapalım dedi. Hmm, rizomlarını biraz parça haline getirebilirsin abla dedi. E, öyle yapacağız. Şöyle böleceğiz biraz. Şöyle. E, küçük küçük pul pul haline de getirebiliriz arkadaşlar ama ben şimdilik şöyle. Bunların her bir tanesini bir e, bardağa da dikebiliriz. Ama iki tane iki tane dikeceğim ben her şeye şöyle iki tane dikeceğim. Şimdilik böyle. Dikme değil, sadece üzerine koyuyorum şöyle. Altından o saçak atacaktır benim prensesim. Anneciğim buna yazabilirsin. Bir tanesini de ona koyalım. Tamam.
Elvira.
Evet, buna da yaz Elvira. Şöyle rizomlarımızı. Bunu tane tane böyle pul pul haline de getirebilirsiniz. Birazcık parçaladım. Böyle nemli toprağın üzerine koyup şöyle o milkshake bardaklarımızın üzerine kapatalım. Böyle. Bu da ondan değil mi annem? Evet, kohlerya bakımı aslında çok uygun, şey kolay ama dediğim gibi hafif nemli toprağı seviyor arkadaşlar. Şu anda benim toprağım hazır toprak ama nasip olur da inşallah ormana gittiğimde o orman toprağı getireceğim. Ben bütün çiçeklerimi orman toprağına dikiyorum. Onlardan da çok memnunum. Tüm çiçeklerimi hem toprak hem de o çok kaliteli torf halinde arkadaşlar. Çünkü Rabbim o kadar güzel e, denge sağlamış ki oradaki ormana. Bunu yazdım değil mi annem?
Yazıyorum.
Oradaki ormana o kadar güzel denge e, Rabbim sağlamış ki arkadaşlar. Ay, burada bayağı birkaç tane var. Rizon bir, iki, üç, dört, beş tane rizom var arkadaşlar. Hatta altı tane. Böyle minik minik olunca altı tane. Bunların iki tanesini birine dikelim. İkisini birine dikelim yine. Şöyle. Şöyle küçükleri de yanına şöyle dikelim. Evet.
Buna hangini şey yaptın annem? Ha, o zaman şuradaki rizonların iki tanesi.
Öbürü.
Bunları alalım. Şuna boşaltayım. Şurada onu yazabilirsin bebeğim. Evet arkadaşlar, e, videomuz ilk defa bizimle beraber bu videoyu izliyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Destekleriniz ve yorumlarınızı da bekliyoruz arkadaşlar. Ve like'ları unutmayalım lütfen. Yorumlar kısmına da hangi konuda olursa olsun çiçekler hakkında merak ettiğiniz hangi konu olursa olsun e, yorumlar kısmına eklerseniz orada bilgim dahilinizde mutlaka
Ama başka bir şey yazıyor.
ona dur bir daha bir tane daha vereyim bebeğim.
Blueberry.
Bilgim dahilinde mutlaka cevap veririm arkadaşlar. Eğer bir, ben o çiçekten anlıyorsam, biliyorsam yani. Evet, şöyle güzelce nemli toprak yaptık.
Hangisi bu?
Bunların filizlemesini bekleyeceğiz. Şimdi şöyle vereyim. Bunların ismini tek tek arkadaşlar şey yapmayayım. Ben dikimini zaten anlattım. Biraz da episkiyamızı anlatalım. Ee, Masta mı diyor, Marta mı diyor? Marta.
Marta.
Evet. Marta var. Bu bebeğim ne?
Ruby Redler.
Bunu okur musun? <laughs>
Carlin Guyber sanırım.
Rod Rev ne? Rod Ravder. Red Roder. Değil mi? Yanlış okumadıysam.
Evet.
Bayağı büyük. Bu, bu rizonu göstermek istiyorum size. Çok büyük. Bakar mısınız şuna? O kadar güzel ki. Bu e, türün rizonu böyle büyük oluyormuş zaten. Kardeşim Allah razı olsun böyle büyük rizondan verdi. Hemen şurada tekrar başka bir rizon göstereyim size. Bu da Kapo. Kapo demiş ismine. Bol bereketli rizonlardan bakar mısınız şuna? Bayağı büyük arkadaşlar. Evet, normalde benim özel tür değil de normal o klasik türlerden kırmızısından vardı. Sıra, sürekli sık sık da e, videosunu paylaşıyorum zaten. Instagram hesabımdan olsun, TikTok hesabımdan oraya da davet ediyorum sizi arkadaşlar.
Bunu yazayım mı?
Ee, evet annem, onu yaz.
Marta'yı yazdım.
Marta'yı yazdın mı?
Hı hı.
Bir dakika, karıştırmayalım.
Şuraya.
Bunu ekelim. Bunun üstüne mi yazdın bebeğim?
Hı hı.
Tamam. Şimdi e, sen onları yaza dur bebeğim. Ben şöyle kenara alayım ve buradaki episkiyalarımızı anlatayım. Biraz fazla vaktini almayayım sevgili takipçilerimin. Evet, benim hiç yoktu ve çok da merak ediyordum. E, bakımı kolay dedi Halil İbrahim kardeşim. Ben de ilk defa bakıyorum arkadaşlar. Birkaç gündür evimde şöyle Sulamasını yapıyorum. Episkiyalar normalde benim araştırdığım, bilgi edindiğime dair e, birazcık şeylerim var. Hani bilgilerim var, biraz görüşlerim var. Onları size hemen anlatayım. İnşallah uzun e, zaman bizimle beraber olacak. O zaman da bol bol hem size güzelliklerini hem de nasıl yetiştirir onları anlatacağım. Nasıl bakım yapıyorum, e, nasıl yetiştiriyorum onları anlatacağım arkadaşlar. O güzellikleri de sizinle bol bol paylaşırım inşallah. Evet, Episkiya iki tanesini alabildim. Ama çok güzel ya. Çiçekler o kadar gösterişli olmasa da minik minik o prensesler açıyor ya. Çok tatlı açıyorlar. Yaprakları çok güzel oluyor. Anneciğim bir dakika bekleyin. Ben hemen şey yapayım. Videodan sonra devam edelim biz. Ekimimize, dikimimize. Karıştırmayalım çünkü türleri bebeğim. Evet, episkiyalar normalde sonbahar ve ilkbahar aylarında toprağını nemli tutmamız gerekiyor. Kış aylarında e, yapraktan değil arkadaşlar. Yani yaprağını nemlendirmiyoruz biz bunların. E, yanına ister bir kapla su koyabiliriz. Çünkü o ortamın nemli olmasını sağlayacak. Çünkü kış aylarında tüm çiçeklerimiz nem istiyorlar. E, ev ortamı bayağı biraz kuruyor arkadaşlar kıştan dolayı. Çünkü evimizin içerisini sıcak tutabilmek için evimizin içinin ortamını kurutuyor. O bu bize de zararlı. Hem bitkilerimize hem de bize zararlı. E, kuruttuğumuz için de çiçeklerimiz de zarar görüyor. Nem istiyorlar. Kış aylarında hangi e, çiçek olursa olsun bir kap içerisinde e, böyle e, şey koyalım. E, bir kabın içerisine su koyalım arkadaşlar. Ya da hemen dip kısmına ya da yanına ıslak bez de koyabiliriz. O ıslak bezi günde ya iki kere de değiştirebiliriz. Bu da tabii bize çok uzun iş olacağı için, çünkü hiç mi işimiz yok biz bunlarla uğraşalım diyenler olabilir. Bir kapla koyun en iyisi, yanına top, yaprak nemini koruması lazım bu bitkilerin. Evet, çilek gibi böyle gördüğünüz gibi e, dallarından, çeliklerinden ürüyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle çilek gibi uzayan yaprakları var. Onlardan oluyor. Bunlar güzel e, türler. Gördüğünüz gibi buradaki prenses nar çiçeği renginde açarken buradaki prensesimiz mavi açıyormuş. Çok e, nadir bulunan türlerdenmiş bu. O yüzden hemen kaptım Halil İbrahim <laughs> kardeşimin elinde. Uygun aldım. Fiyatlarını söylemiyorum arkadaşlar. Fiyatlarını e, kardeşimle konuşun. E, hani o adamın ekmeğine mani olmak istemiyorum. E, sağ olsun bana uygun verdi. Sizlere de verebilir. Kesinlikle kardeşim zaten fazla pahalı vermiyor çiçeklerini. Genelde hep uygun veriyor. Sağ ol abla, senin ismini söyleyip benimle irtibat kuran çok diyor. E, Allah razı olsun diyor. E, hepsi cümlemizden Allah razı olsun. Sevgili takipçilerim de burada beni izliyorlarmış. Halil İbrahim kardeşimle de irtibat kuruyorlarmış. Evet, ben bunları videodan sonra dikeceğim arkadaşlar. Çiçeğimizin de toprağı ben e, şimdi hazır torf toprak var burada. E, geldi geleli iki sefer soruyorum. Bardakta olduğu için altına biraz tabağa e, su koyacağım. Alttan alsın arkadaşlar suyunu. Çünkü yapraklarına su değdirmek istemiyorum. Evet.
Anlatacağım bu kadar. Yeni aldığım çiçeklerim, yeni aldığım prenseslerim böyle arkadaşlar. İnşallah yakın zamanda da böyle çimlenirler, onu göstereceğim. Bu arada bir diğer videomda sardunya tohumunu daha önce ekmiştim. Onu paylaşacağım. Çıkmış mı, çıkacak mı, artık nasıl, ne durumda sardunya fidelerimiz, sardunya tohumlarımız. Onu göreceğiz arkadaşlar. Bir diğer videomda buluşmak üzere. En güzel terapi, çiçek terapisi diyelim. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Sevgiler, saygılar tüm Türkiye'ye olsun. Yurt dışından bizi izleyen takipçilerime olsun. Kucak dolusu sevgiler, selamlar arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.